Ayette geçtiği üzere o zikri biz indirdik, onun koruyucusu da biz olacağız diyor. Bunu nasıl yapıyor? Fissuduri, kalplerde yapıyor. Tamam mı? Sudurdan, sudur her ne kadar göğüs anlamına gelse bile burada, burada mecaz-ı mürsel vardır. Yani yerin adını zikredip hali kastetmiştir. Zikrul mahal, iradetul hal vardır burada. Kalplerde, ve suturi ve satırlarda. Kalplerde olması, örneğin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ayetler indirildiğinde onları ezberlemek için acele ediyordu. Hatta ayet-i kerimede diyor ki dilini depretme, hareket ettirme, acele etme, onu senin kalbine yerleştireceğiz diyor Cenab-ı Hak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayetleri muhatap kitleye söylediğinde muhatap kitle ne yapıyordu? Onları hemen ezberliyordu ve sonra o suturi satırlara da yazıyorlardı. Hem satırlara hem deri parçalarına, parşömen parçalarına, ağaç kabuklarına gelen ayetleri yazıyorlardı. Yani burada bir çifte metot var. Bu ikisi nedir? Kur'an-ı Kerim'in muhafazasının sebebidir. Bu ikisiyle ne oluyor kardeşlerim? Kur'an-ı Kerim muhafaza ediliyor. Burada Allah'ın hangi iradesine işaret vardır? Şu iradesine. Allah bir şeyi istediği zaman bir şeyi bir şeye sebep kılar ve o şey meydana gelir. Mesela Allah bir kimsenin ecelini yazdığında eceli gelen bir insanın ölümünü, ecelini işte küçücük bir taşa, çakıl taşına da verebilir. Adam yolda yürürken arabanın altından gelen bir çakıl taşı kafasına değmiştir, başına değmiştir. Adam orada oracıkta vefat etmiştir. Çünkü eceli geliyor. İşte Allah'ın bu iradesine var. Çünkü mesela Hazreti Ebubekir zamanında Yemame Savaşı'nda bir sürü hafızlarımızı kaybettik. Rabbim hepsine rahmet eylesin inşallah. Hafızların gitmesiyle ne oldu kardeşlerim? Oradaki sahabiler endişelendi.